Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlere telefonunuzdaki haritalardan, navigasyonunuzdan ücretli geçitler, ücretli yollar, bunlar nasıl kapatılır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle telefonumuzun arama kısmına haritalar yazıyoruz. Bakın karşımıza böyle bir yer geldi. Şurada sağ üst köşede bulunan profil resmimizin olduğu yere şuraya basıyoruz. Bakın burada karşımıza böyle bir yer çıkıyor. Gizli modu aç, profiliniz, işletme profilleriniz, zaman çizelgeniz, konum paylaşımı, çevrim dışı haritalar, haritalar verileriniz, ayarlar, yardım ve geri bildirim. Bu seçeneklerden ayarlar kısmına basıyoruz. Bakın buradan temayı değiştirebilirsiniz. Mesela benim cihazda kullanılan tema bu nedir? Yola göre hava karanlıksa karanlık olur. Aydınlıksa aydınlık şeklinde olur. Köprünün altından geçiyorsunuz diyelim. Burada otomatikman kararır. Köprüden çıktıktan sonra tekrar aydınlığa döner. Burada video ayarları var. Sabitlenen gezi ayarları var. İşte kişisel içerik falan. Bunlara hiç girmeyelim. Burada elektrikli ayar şeyleri. Buradan haritadaki geçmiş yerlerinizi falan görebilirsiniz. Bakın burada navigasyon ayarları var. Şöyle noktayı takip edin. Navigasyon ayarları. Buna giriyorsunuz. Ses kullanma durumu. Sadece uyarılar dedik. Yardım ses düzeyi normal dedik. Sesi Bluetooth üzerinden ver. Bu nedir? Misal bir yere yürüyerek gideceğiniz. Kulaklığa bağlandığınız zaman kulaklıktan böyle sağa dönün, sola dönün, 150 metre sonra soldan çıkın falan diye bir şeyler söylüyor. Veya arabadayken bunu yaparsanız teybe bağlandığınız zaman buradan seslenir. Burada deneme sesini çal diyor. Google Asistan ayarları diyor. Böyle iniyoruz arkadaşlar. Bakın ücretli geçiş yollarını kullanma diyor. Otoyolları kullanma. Bunu açmanızı tavsiye ederim. Feribotları kullanma diyor mesela. Bunları bu şekilde yapmanızı öneririm. Neden derseniz diyelim ki ücretli yolları olan bir şehre gidiyorsunuz. Size her fırsatta burası daha yakın, burası çok uygun, İşte bu yoldan giderseniz 10 dakika daha erken varırsınız gibi rotanızdan saptırmaya çalışan bildirimler gelir. Ve bunlar size çok çok pahalıya mal olabilir. Bunun için bunlara gerek yoktur. Bunlara girmemek için ne yapmanız gerekiyor? Ücretli geçiş kullanma diyorsunuz. Eğer açarsanız bir yerden gidecekseniz neresi ücretliyse sizi oraya sokmaya çalışır. Çıkarsınız yine sokmaya çalışır.
Bu navigasyonun sağ solu belli olmadığı için yani onun için bu ücretli yolları kullanmayın derim. Video bu kadar arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.